Merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Google Earth nasıl indirilir ve kurulur bunu göreceğiz. Tarayıcımızı açtığımız zaman Google Earth Pro yazıyorum ve Enter tuşuna basıyorum. Karşıma gelen ilk seçeneğe tıklıyorum. Hemen kullanıcı e, indirme, sözleşme vesaire geliyor. E, kabul edip indirmemiz gerekiyor burada. E, ve sistem gereksinimleri vesaire bunların hepsi sağ köşede yazıyor. Ben Windows on kullanıyorum ve e, kabul et indir seçeneğine tıklıyorum. E, indirmeyi başlat dedim. bir nokta yirmi beş megabaytlık bir dosyaydı. İndirmeyi gerçekleştirdi. Hemen geliyorum. Setup dosyasına tıklıyorum. Evet dedim. Ve şu an burada internet bağlantınızın da olması gerekiyor yükleme işlemini başlatması için. Fazla uzun sürmüyor zaten. Yükleme işlemi tamamlandı. Kapat diyorum. Ve hemen zaten masa üstünde kısa yolunu oluşturuyor ve e, kapat dedikten sonra da Google Earth'ü otomatik olarak başlatıyor. Şu an program açıldı. Evet, kullanıma. Şurada da zaten başlangıç ipuçları vesaire kurulumu, e, kurulum yaptığınız zaman e, burada bilgilendirmelerini vesaire veriyor. E, kullanmanızla ilgili. E, burada da kapat dediğimde Google Earth e, kullanıma hazır halde e, yüklenmiş oluyor. Bir başka videoda görüşmek üzere.